Merhabalar, şimdi geldik. Malezya'nın metro ağındayız ve şimdi metroyla nasıl hareket edeceğimizi ve hangi süreçlerden ve nasıl biletler, jeton alacağımızı göreceğiz. İnanılmaz bir metro ağı ve sistemi var. Yani ben daha önce böyle bir şey görmedim. Evet, şimdi cihazımızın...
Evet. Yani Google Maps'in yardımıyla Single Journey Token mıydı?
Evet. Evet, ne yapıyorsun?
Bir kere ha.
MRT kart, ha, biz kart kullanmayacağız. Ama evet, bu, evet, single journey mi dedik? Evet, şimdi gideceğimiz yer, hatırlıyor musun?
Hı. Hatırlamıyorum işte.
Tun Razak'tan Conlay'a.
Conlay'a gideceğiz.
Evet, burada Conlay'a gideceğimiz, evet, sen, ben çekeyim, sen oradan. Evet, C'ye basınca John Lay çıktı.
Seçtik.
Şimdi iki kişi seçiyorsun.
İki kişi.
Confirm diyoruz. Şimdi cash onu seçeneğini seç. Kaç para olacağını basmadı. Bir daha. Çok güzel.
8.20.
Evet, şimdi 8.20.
Ver bakalım. 20 var mı?
Ben şöyle vereyim. Var var, orada olacak. Şöyle.
Hı.
Onu 8.20, 20'yi atma.
Evet.
Şunların içinden bence birlikleri de kullanabilirsin.
1.
Evet. Bazılarını kabul etmeyebiliyor. Kaç oldu?
Daha 3.20 daha atmamız lazım.
Evet, al onu. Var burada <laughs> bir sürü daha birlik var. Şimdi o 3 20'yi 20'yi buradan tamamlayacağız.
20 kuruş var sende.
Evet, 7 8.
Hemen 50.
O kaç?
Çek çek çek.
Evet, para, bozuk paralar da var bir sürü.
Görmüyorum ya.
<laughs> Evet.
Aha 20.
Jeton at bakalım. Evet.
Evet. İki tane mavi token verdi.
Token. <laughs>
İki tane mavi token verdi.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Al canım token'ını.
Buradan, evet, bir sürü iş yaparken bir yandan da çekim yapmak kolay olsun. Şimdi şurada, evet, gösteriyorsunuz. Geçiyorsunuz. Token'ı cebinize koyuyorsunuz ve kaybetmiyorsunuz.
Token'ımız cebimizde kalıyor. Çünkü dönüşte atacağız.
Evet, şimdi buradan nereye gideceğimiz, evet, bakın hemen platform var. İki tane platform gösteriyoruz. Evet, şimdi buradan bizim yer Bakalım.
Bizim gideceğimiz durak. <coughs> Conlay.
Conlay.
Tamam.
Evet.
2 numaralı platformdan bineceğiz.
Evet, şimdi 2 numaralı.
2 numaralıyı baktın mı sen?
Evet, gösterdim.
Gösterdin mi?
2 nolu platform. Buradan yürüyoruz. Zaten burada yazıyor. Bakın platformlar. İstersek asansörü de kullanabiliriz. Ama yürümeyi tercih ediyoruz. Evet, biraz buranın metro ağından bahsetmek istiyorum. İnanılmaz bence.
Çok katlı bir metro ağı. Bayağı karmaşık. Yani bu durak çok kolay ama bir tane hangi duraktı? Exchange.
Tun Razak Exchange.
Tun Razak Exchange diye bir durak.
Evet. Bazı merkezler var böyle kat, yani 5 kat 6 kat platformlar var yani gidiş 5-6 kattan da metrolar hareket ediyor.
5-6 kat.
Tabii onlar nerede birleşiyor bilmiyorum. Ve bir sürü yere gidiyorsun. Mesela dün bir yere giderken, dönerken daha doğrusu işte bir yerden bir yere geldik ve ondan sonra tekrardan inip başka bir metroya bindik. Orada biraz kafamız çok karıştı.
Aynen.
Hatta kafalar yandı. Biz içeri mi girdik, dışarı mı çıktık? Yani aslında indiğimiz yerden aynı yere geçiş vardı. Fakat o token olmadığı için ne yaptık? Çıktık. Tekrardan dışarıdan gideceğimiz yerin token'ını aldık ve tekrar çıktığımız yerden geri girdik içeriye.
Evet.
Başka bir platforma geçtik. Yani biraz böyle şeyler var ama <laughs>
Bazı duraklar karmaşık, işte şey transfer yapılan duraklar. Oradan oraya, diğer o line'dan diğer line'a geçilen duraklar biraz karmaşık ama çözülüyor.
evet.
Yani soruyoruz, İngilizce biliyorlar. Çoğu gayet güzel İngilizce biliyorlar.
Evet, gayet iyiler. Benden iyiler en azından. <laughs>
Ondan sonra soruyoruz. Bir şekilde çözüyoruz vallahi. Güzel, böyle de bir deneyim yaşanıyor şu anda.
Evet.
Metro deneyimi.
Hı.
Bali'de bol bol motor kullanıyorduk. Şimdi de metro ile her yere gidiyoruz.
Evet ama bu arada motor kullanmayı özlüyorum. Onu söyleyeyim. Motor sürmeyi sevdim. En azından sevdiğim bir şey.
Evet.
Güzel.
Evet.
Evet, şimdi hatta şu anki bu çekimi yeni aldığımız telefondan yapıyoruz.
Evet, Malezya'ya birazcık hem kitasımız için geldik hem de Hayrettin'e yeni bir telefon aldık.
Bunda. Evet. Bakalım şimdi bu telefonla çekimler, her şey sizin için.
Memnunuz şimdilik. Ya.
İyi ki varsınız.
Ya.
Öpüyoruz, sarılıyoruz. Telefonla ilgili video çekeceğim tekrardan. Çünkü o süreçte telefonu çekim yapamadım. Ama telefonu aldığım yere gideceğim, izin isteyeceğim. Eğer çocuk izin verirse onu çekeceğim. Çünkü gerçekten çok uygun bir fiyat yaptı. Nasıl yapıyor tabii, nasıl oldu bilmiyoruz ama genelde standart bir fiyatları varken burada bayağı bir indirim yapıldı. Sonra bir sürü hediyeler <laughs> verdi yanında.
Ama fatura
Yani Ama yani
Gerçek bir fatura vermedi yani.
bilmiyoruz. Günahına girmeyeceğiz. Gerekirse soracağız yani. Zaten burada doğru düzgün vergi de olmadığı için fatura bilmiyorum yani.
Bilmiyorum.
Neyse bakacağız. Şu anda
Zaten Samsung yani hangi ülkeden Samsung'u alıyorsan o ülkeye ait bir yıllık garanti veriyor.
bir yıllık size garanti veriyor.
Yani hiçbir şekilde yurt dışında garantisi yok.
Evet.
Yani faturanın çok da önemi yok. Önemli olan orijinal sıfır telefon almış olmak.
Evet.
Daha önce ben almıştım Hong Kong'tan. Bir problem yaşamadım. Faturasız gayet de sıfır, çok güzeldi.
Evet.
Yıllarca kullandım. Şimdi Malezya'dan aldık Hayrettin'e. İşte öyle. Şimdi süreçleri, fiyatları sizin için tekrar çekeceğiz.
Evet. Tekrardan çekeceğiz. Onları da Ringgit'ten TL'ye çevirerek size TL olarak rakamları vereceğim. Yani hatırladığım kadarıyla, şimdi tam hatırlamıyorum. Şu an S24 Ultra aldık. Kaç paraya geldi hatırlıyor musun? 5 mi?
45.
Evet, 45 bin TL.
45 bin. Evet. 45 bin küsür TL.
45 bin küsur, yani 45 diyeyim.
45.
Yani artık rakamı siz Türkiye ile hesaplayın. Devam edeceğiz. Görüşmek üzere.